Neden?
Çünkü yanıldın İbni Attaş. Hem de çok yanıldın. Bir baştayı bu kadar yanılmakta ise Yüce İmam ondan elini çekmiş demek idir.
Sizi ben yetiştirdim. Kıt aklınızla hüküm mü verirsiniz?
Sen yetiştirdin ama boynuz kulağa geçti. Yüce İmam'ın elini değecek kişi Hasan Sabbah gibi yanılmaz olmalıdır.
Gayrı bu davanın alameti çifte hançer değildir. Alemi dize getirecek tek bir hançer olacak. Hasan Sabbah'ın hançeri. Alem bu hançerin ucunun etrafında dönecek. Bu hançerin parıltısı şeytanları korkudan titretecek. Bugün üzerimize gelenler yarın korkudan başlarını sokağa çıkaramayacaklar. Size hançer ile yazılacak bir zafer vaat ediyorum.